Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lüleburgaz'da Mia Bella'dayız. Biz kahvaltıya geldim annemle. Ne arkadaşlar? Arkadaşlar kahvaltıyı sipariş ettik. Birazdan gelir. Gelince kaydı tekrardan açacağım. Arkadaşlar çaylarımız, çaylarımız geldi. Bir de sularımız geldi. Peynirlerimiz, yumurtalarımız, salça. Ondan sonra sucuklar, sosisler, kaymak, peynir, Nutella, Nutella. Buraya sonra salataya, salata ürünleri geldi, ekmek geldi. Ondan sonra hellim peyniri, zeytinler, bunlar pişmiş zeytin, normal sulu zeytin falan bir sürü şey geldi. Lokma, patates, patates ve sigara böreklerimiz geldi arkadaşlar. Her gördüğünüz gibi şimdi kahvaltıya başlayacağız arkadaşlar. Size, size her an her an bilgimizi vereceğiz. Arkadaşlar şimdi hemen çatal bıçaklarımızı çıkartıp yemeğe başlayacağız. Biraz annemle beraber. Çatalımız, bıçağımız nerede? Bıçağı şöyle koyacağım. Ben bıçak bir işime yarayacağını düşünmüyorum. Nutella sürerken işime yarar. Şunu alıyorum. Şöyle. Buradan sigara böreği aldım. Şöyle. Heh, şöyle doldurdum burayı. Ekmeğe gerek yok. Sigara böreği var şu an. Patates almasaydım anne ya. Evet, aldım arkadaşlar. Sosis alalım. Bir tane. Bir de bu işime yarayacak. Tamam, salata. Bir, iki. Tamam. Şöyle anne keseceğim bunları çünkü. Arkadaşlar benim salat, çoban salata yapmışlığım var. Bir salata kesime uzmanıyım. Salatayı çok güzel keserim. Ee, kesilmedi. O kadar. Zeytin yemiyorum. Hah, böyle kıt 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 kestim. Bunu da sonra keserim. Tuz tuz lazım bana. Tuzlu değil bunlar çünkü.
Tuz yok anneciğim şu anda. Abi görünce isteriz.
Tamam.
Arkadaşlar salata kesmek dünyadaki en zor şeylerden birisi. Üstelik kahvaltı bıçağıyla. Evet, sizin evinizdeki kahvaltı bıçakları belki çok keskin olabilir ama bunlar öyle değil. Keskin değil hiç. Hiç keskin değil bunlar. Heh. Dur şunu da keseyim. Heh. Şöyle dökebiliriz abi. Tuzu. Hı. Tamam, tuzumuz da hazır. Ve şu bıçağı şöyle alalım. Arkadaşlar yeme şekeri de dökeyim. Dökülmüyor. Heh, döktüm çayıma şekerini de arkadaşlar. Arkadaşlar şunu yaşıyor musunuz siz? Evde karıştırırken asla ses çıkmaz. Mas çayınızı karıştırırken evde asla ses çıkmaz. Ama dışarıda bir yerde dışarıda bir yerde karıştırırken illaki ses çıkar. Yani bunun sebebi ne? Bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Çok fazla şey var. Hemen başlayalım. Hı, kesemedim. Tatlı satalım ağzımıza. Hı. Arkadaşlar, arkadaşlar çok tatlı. Lüleburgaz'a gelirseniz kesinlikle Mia Bella'ya gelin. otuz dokuz A V M'de Mia Bella hani kahvaltı, kahvaltılı serpme kahvaltısı çok tatlı oluyor. Geldiyseniz hellim peynirini sakın yemeyi unutmayın. Unutmayın buraya. Hellim peyniri çok tatlı bir peynir. Yani burası çok tatlı. Hmm. Ve maç sayı hep maç maçlar var televizyonlarda arkadaşlar ama müzikleri başka. Başka başka müzikler. Sıcak değil. Hı, tamam arkadaşlar. Şimdi hellim peynirini aldık. Şu peynirden alalım bir de. Kopmuyor. Bir peynir kopartmak bu kadar zor olamaz.
Ben bu peyniri beğenmedim. Ben şunu şöyle koyacağım, beğenmedim bunun tadını. Sosis kesmek de dünyanın en zor işidir. İlla bıçakla kesilecek sosisler. Şu an burası çok karmaşık oldu arkadaşlar. Eh. Yani, yani nasıl onun üzerinden kaç veriyorsun buraya?
Sekiz.
sekiz. Ben on veriyorum.
Domates reçeli var.
Yok anne.
Domatesten reçel yapmışlar.
Domates reçeli. Yani çok fazla seçeneğiniz var burada. E, yumurta var. Sucuk var, sosis var. Kaymak bile, kaymak, bal, her türlü şey var yani. Salam bile var. Salça da var. Arkadaşlar burada öğle yemeği yemek isterseniz çocuklu ço- çocuklar için üçlü hamburger çok tatlı. Üçlü, üçlü hamburger sipariş ediyorsunuz. İçine istediğinizi koydurabiliyorsunuz ve çıkartabiliyorsunuz, çıkarttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar ver biliyorsunuz. Dur, ben çektiğim shortslarda da görmüşsünüzdür herhalde. Arkadaşlar, bunlar çok güzel bir yer burası arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bunu attım sonra
Pardon. Soğumuştu.
çayımızı içelim.
Biraz su verebilir misiniz lütfen? Çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, içiyoruz çayımızı. Sigara böreği elle yenir. Bu bir. Arkadaşlar sigara böreği elle yenir. Yeniden. Hmm. <laughs> Aa, hiç yağlı değilmiş. Şimdi hiç yağ yok. Bunu söyleyebilirim şu an arkadaşlar. Yani ben onun üzerinden on veriyorum buraya.
Tamam.
Arkadaşlar daha tatlı.
Teşekkür ederim.
Her şey. Anne sen bana bu sen bol tuzlu bana yeme diyorsun. Sen kendin <laughs> bol tuzlu yiyorsun.
Haklısın.
Salata tuzsuz gitmiyor ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar okulunuzda yirmi üç Nisan gösterisi varsa gün, günde kaç provanız oluyor? Bizim bizim dört ders prova, öğleden sonraki bütün ders, öğle teneffüsünden sonra bir başlıyoruz prova ve okul bitene kadar provadayız ya. Ve iki ders yapıyoruz öğle, öğle teneffüsünden. Beşinci dersle altıncı dersi ders oluyor. Sonra yedi sekiz, yedi sekiz dokuz arkadaşlar üç ders. üç ders arkadaşlar bize bize prova oluyor ya. Çok zor. Çok fazla arkadaşlar. Çatal düştü, bir şey olmadı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani annem sekiz verdi, ben on verdim. Arada iki fark var. Ben daha çok beğendim burayı yani. Ama müzik birazcık yüksek arkadaşlar. Beni duymuyor olabilirsiniz. Senin sesim kötü geliyorsa da özür dilerim. Özür dilerim arkadaşlar çünkü müzik yüksek. yüzde yüz diyor. Anne peki yüz üzerinden kaç verirsin?
seksen.
seksen. Ben yüz. Annem, annem hep sekizlerde veriyor. Ben tam sayı veriyorum. Sekizli sayılarda veriyor annem hep. Oh. Aş. Heh. Patates alınmıyor. Patates. Arkadaşlar Kral Şakir izliyorsanız şunu biliyorsunuzdur. Necati patates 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 diyordur. Diyordu. Patates diyordu. Evet. Arkadaşlar bir serpme kahvaltı. İki kişilik bir serpme kahvaltı komple bir masayı dolduruyor. Dört kişilik bir masayı dolduruyor. Dolduruyor yani. Her şey dahil. İsterseniz bazı yemeyeceksin, yemeyeceğiniz şeyleri çıkartırabiliyorsunuz ya da ekli, ekletebiliyorsunuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar öyle yani. Alamadım ya. Yumurta alacaktım arkadaşlar ekmekle. Alamadım. Aldım. Evet.
Ha. Her şey dahil olması bayağı güzel.
Hı?
Anne bence her şeyin böyle dahil olması, istersek çıkartabilmemiz ve biz diğer kahvaltılardan da bir şey ekle ekleyebilmemiz hmm, güzel bir şey.
Hı hı. Güzel.
Bayağı tatlı. Yani arkadaşlar bayağı bir tatlı. Her şeyi yiyorum. Her şey çok tatlı burada. Bir de arkadaşlar bir de bu şöyle bir şey var. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada mesela peyniriniz bitti. Çayınız bitti. Yenisini alabiliyorsunuz. Söylüyorsunuz yenisi, yenisini getiriyorlar yani. Mesela benim peynirim bitecek. Yeni peynir, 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 peynire ihtiyacım var. Oh. Ne oluyor? Hı. Oh. Arkadaşlar, arkadaşlar bugün iki video iki video gelecek. Bunu söyleyeyim.
Hı?
Bugün iki video gelecek anne.
Tamam.
İki video atmaya çalışacağım bugün. Shortsları da arkadaşlar takis, Blue Takis söyledim. Arkadaşlar Blue Takis yiyeceğim. Arkadaşlar Blue Takis. Takis bir milyon Scoville. Scoville değerindeki olan Takis. Blue Takis yiyeceğim. Arkadaşlar benim arkadaşım var. Bizim okuldaki kantindeki abla ve böyle cipsler satıyor. Böyle takise benzer. Red takise benzer. Almış arkadaşım onlardan. Koymuş tabağa. Evet arkadaşlar bugün red takis takis yedim diyor bir de. Red takis yedim. Takis yedim diyor. Ama gerçek değil onlar. Asla gerçek değil. Asıl takis ben yiyeceğim arkadaşlar. Red takis söylemedim. Blue takis söyledim. Göstereceğim paketinde. Hiçbir yere koymayacağım arkadaşlar. Gör onu. Direkt paketinde arkadaşlar iki elimdeki de ağzımla almayı almayı başardım ona. Tadına.
Ben alıyorum. Alıyorum yani geliyor ağzıma yumurtanın tadı. <laughs> Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim size, her şey dahil. Kaç kere söyledim size her şeyin dahil olduğunu? Ben çay isteyeceğim. Benim çayım bitti. Yeni çay alsak. Ben...
Böyle çok bir halledeyim.
Tamam.
Paylaşsın.
Yani ben çayım bitti arkadaşlar ama yani çayı bekletem biraz. Bayağı tatlı bir yer. Tatlı arkadaşlar. Arkadaşlar neredeyse unutuyordum. mister Ömer'e abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. mister Ömer'e abone olmayı asla unutmayın. Onu da benim gibi iki yüz abone. O, o da yüz abone olsun arkadaşlar. Amacımız mister Ömer'i yüz abone yapmak. Arkadaşlar beni çok hızlı bir şekilde iki yüz abone yaptınız. Size çok teşekkür ediyorum. Ömer de bu hızda iki yüz abone yapalım. Amacımızı arkadaşlar şu an Ömer, mister Ömer'le ikimiz acı kapışması yapacağız. Yapacağız. Ben üç yüz abone olduğumda, iki yüz elli abone olduğumda arkadaşlar mister Ömer, Ömer'le bir yerde buluşacağız ve onunla acı kapışması yapacağız. Blue Takislerim gelince ya da Blue Takis, Takis'i alınca arkadaşlar, Blue Takis buraya gelince onun onu götüreceğim Ömer'e. mister Ömer ile benim kanalım ikimiz kaydı başlatacağız arkadaşlar ve iki kanalda da bu yayınlanacak arkadaşlar. İki kanalımızda da iki kanalda da yayınlanacak. Arkadaşlar Akalp Hatipoğlu kanalına da abone olmayı unutmayın. O benim ikinci kanalım. Oraya da yakında videolar gel gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar. Ha şimdi arkadaşlar mesela bu şimdi bu videoyu oraya da atmayı düşünüyorum. Serpme kahvaltı videosunu sonra oraya da atacağım arkadaşlar. Oraya da atacağım yani. Yani Akalp Hatipoğlu kanalına da atacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Aa, ceviz parçacıkları. Bir tane ceviz yemedim arkadaşlar. Hı.
Ha, öyle bir var çocuklara. Severiz. Eh.
Söyler misin önce kendini?
Var mısınız? Bakar mısınız?
Çay alabilir miyiz?
Şey alabilirsiniz. Evet. Eh. Şuradan gelelim. Oy. Hmm. Anne peçete peçete peçete. Sağ ol. Şimdi
Teşekkürler. Onun için alabilir miyim?
arkadaşlar, arkadaşlar bayağı tatlı her şey.
Teşekkürler.
Böyle peynirimizden var.
Akalp sıcak olabilir, dikkat et.
Koydum anne biraz. Benim onu almam.
Dur dur.
En azından tutmam.
Bekle.
Oh, çok sıcak. Elim değil azıcık çok sıcak. Anne şeker alabilir miyim ben? O zaman Allah. Arkadaşlar, benim her videomu izle, izlediyseniz izlediyseniz arkadaşlar yorum at. Arkadaşlar bu videonun altına altına yorum Roblox isminizi yazmayı unutmayın. Çünkü Robux Robux alınca siz Roblox ismini yazan birkaç kişiye kişiye Robux vereceğim arkadaşlar. Yani iki kişiye Robux vereceğim. İki kişiye ellişer Robux vereceğim arkadaşlar. Yazmayı unutmayın. Robux, Robux istiyorsanız Roblox isminizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bedava Robux yani. elli Robux bir de. elli Robux çok. yüz Robux verecektim de arkadaşlar. Şimdi yüz Robux, iki yüz Robux gidecekti arkadaşlar. Çok çok oldu. bin Robux alıyor annem zaten her ay bana. Ya bin Robux'un da iki yüz Robux'un gitmesi büyük. Artık Robux çekilişleri yapmaya başlayacağım. bin abone amacım arkadaşlar. bin abone yapalım bu büyük kanalımızı. Lütfen bin abone olalım. Olalım arkadaşlar.
iki yüz abo- yüz abone olduk. Bir anda anlayamadığım bir şekilde bir hafta içinde iki yüz abone kazandım arkadaşlar. Hala kafam almıyor şunu. Bir hafta içinde iki yüz abone arkadaşlar. Yani ben benim on abonem falan vardı. Bir anda Roblox videoları attım. Shorts videoları attım arkadaşlar. Sonra bir anda artışa geçti abonem. Anlayamadığım şekilde ya hala şaşırdım. Şaş, şaşı kaldım arkadaşlar ya. on abonem varken on abone. Şu an iki yüz abonem var. Değil mi anne? Çok hızlı, çok hızlı bir abone artışı şey sevkeledim. Aa, içinde bir şey var bunun.
Bakayım.
Bak, siyah bir şey.
Çay.
Çay sizin miydi acaba?
Çay tazeledim ama.
Heh, tazelenmiş tamam.
Bu ne ya? O neydi anne?
Çay anneciğim, çay bende de vardı, çıkardım.
He, çay.
Çayın kendi.
Çok sıcak ama. Anne su koyarsak taşacak iyice. Oh, oy oy oy. Ben bunu en iyisi biraz içmem lazım kaşıkla arkadaşlar.
Yok, kaşıkla değil. Eğil şöyle. Bardaktan iç.
Çayla gider misin lütfen? Lütfen abicim çay gider misin? Arkadaşlar bu şey en iyisi arkadaşlar içilecek şu şekilde içiyorum.
Akalp üstüne damlar, leke olur Akalp.
Bayağı bir içtim arkadaşlar. Artık elime alıyorum. Oh. Şuram yere arkadaşlar dişlerimin dişimin arkası ve dişimi çektirdiğim için için arkadaşlar birazcık geçmiş olsunlarınızı arkadaşlar yorumlara bekliyorum. İki gün önce yine dişimi çektirdim. Çektirdim. Yani oraya götürünce hala bir orada bir yırtık var arkadaşlar orada ya. Çok acıyordu. Acıtıyor yani arada. Canımı. Acıtıyor ama. <laughs> Arkadaşlar yani geçmiş olsunlarınızı yorumlara bekliyorum. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bir hafta iki hafta video atamadığım için çok özür diliyorum. Hastaydım, okul vardı. Bu bir hafta içinde atabildiğim kadar video atacağım arkadaşlar. Okul varken asla yani hafta sonu bile atamıyorum. Çünkü ki ödevlerim oluyor, bir yere gidiyoruz. Derem hasta olduğu için arkadaşlar. Arkadaşlar ya doktora gidiyor, gidiyoruz.
Gidiyoruz arkadaşlar yani. Hani çok fazla fazla şeyim oluyor ama bu hafta yaptım yaptım. Ve, ve arkadaşlar Lüleburgaz'da oturuyorsanız haftaya salı günü hafta,
yirmi beş Nisan.
ne?
yirmi beş Nisan.
yirmi beş Nisan'da Kongre Meydanı'na gelmeyi asla unutmayın. Neyin arkadaşlar, okulunuz yoksa. Okula, okula gitmeyenler her gelsin. Okula gitmeyenler yirmi beş Nisan'da Lüleburgaz'da Kongre Meydanı'na gelsin arkadaşlar. Çünkü gösterim var. Gösterim var arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Umarım beğenir. Yani oraya gidersem arkadaşlar illaki video video çekeceğim. İlla videosunu açacağım oranın. Benim yanımda kim gelirse şey illaki video videoyu çekecek. Çekecek, çekebilir. Anne sen salı günü müsait misin? No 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 diyorsun yani. Ha.
Ben seni izlemeye gelmeden olur mu?
Olmaz.
En ön sıralardan izleyeceğim seni.
Anne, anne videomu da çek. YouTube'a atacağım. <laughs> Arkadaşlar nasıl olduğunu bunu oradan puanlarsınız. Umarım beğenirsiniz gösterimizi. Bizi arkadaşlar Barış Manço üç Barış Manço şarkısı ve İzmir'in İzmir Marşı'nı söyleyeceğiz. Biz arkadaşlar. Arkadaşlar hangi şarkıları söyleyeceğimizi size şimdi söyleyeceğim. Ee, Yaz Dostum, Barış Manço'nun Yaz Dostum'unu söyleyeceğiz. Sonra Barış Manço'nun Anlıyorsun Değil Mi? Ondan sonra arkadaşlar, arkadaşlar Kara Sevda'yı söyleyeceğiz. Yaz ve İzmir Marşı. En son ve orada İzmir Marşı'na başlayacağımız zaman man birinci sınıflar sınıflar arkadaşlar her Türk bayrağı sallayarak bizim etrafımızda dolaşacak. Ben en çok orasını o, İz, İzmir İzmir'in dağlarından çok or en çok en sonu beklemeyi en son en son en sevdiğim en sevdiğim İzmir İzmir Marşı şu Türk bayraklarıyla birinci sınıflar oraya gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar Kongre Meydanı'nı meydanı meydanından geçen herkes bizi duyacak, görecek ve ne kadar güzel bir şey sergilediğimizi herkes görecek. Arkadaşlar aylardır çalışıyoruz. Bir iki aydır çalışıyoruz arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun diyorum. Bay bay.